Bugün çok önemli bir gün üniversitemiz için hem de Kırgızistan'ımız için. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızı burada ağırlamaktan çok memnuniyet duyduk. Tabii Sayın Rektörümüzün de ifade ettiği gibi üniversitemiz sadece akademik ve eğitimden ibaret bir üniversite değil. Dışa dönük, Kırgızistan'a fayda sağlayan, topluma fayda sağlayan, aynı zamanda Kırgızistan'ın ekonomisine, sosyal hayatına dokunan bir üniversite olduğu için bugünkü kongremiz özellikle enerji yatırımları, Kırgız Türk iş adamlarının ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir konferans çerçevesinde şekillenmeye başladı. Bu tabii hem üniversitemiz için çok büyük bir kazanç hem de aynı zamanda Kırgızistan için değerli bir kongre oldu. Bu kongrenin sonuçlarından bir tanesi Türkiye ve diğer Türk Cumhuriyetlerinden buraya yatırım yapacak olan insanların burayı tanıması, bilmesi, fırsatlar sunması, bunun yüksek seviyede katılımla dile getirilmesi, Kırgızistan ekonomisine ve enerji yatırımları için yeni fırsatların oluşmasına zemin hazırlayacaktır. Bu anlamda çok güzel bir kongre oldu. En baştan itibaren üniversitemiz her türlü desteği zaten sağlamıştır. Hem kongreye hem dışarıdan gelen misafirlerimize. Dolayısıyla bu kongre şu an çok iyi gidiyor. Umarız sonuçları da başta Türk dünyası olmak üzere Kıbrıs'ımıza da faydası olur. Olacağını zaten düşünüyoruz. Aynı zamanda üniversite öğrencilerimizin de bu kongreden yeterince fayda